Makedonya Kralı İskender, Dara'yı yendikten sonra doğuda son hızla ilerlemektedir. Dara'nın kızı Ruksan hüviyetini gizleyerek Pencan hükümdarı Eşber'in sarayına sığınır. Eşber'in kız kardeşi Sumru İskender'i görmeden ona aşık olmuştur. Gizlice buluşan ve sevişen Sumru ile İskender arasında gidip gelirken Ruksan da İskender'i sever. İskender, Sumru'nun bütün ricalarına rağmen Pencap ülkesine yürür. Sumru sevgilisine söz geçiremeyince ağabeyini bu savaştan vazgeçirmek ister. Ancak Eşber halkına karşı sorumlu olduğunu bilir. Savaşır ve bir hain saydığı Sumru'yu öldürür. Bu haber İskender'e ulaşınca kral kendisine engel olmak isteyen Ruksan'ı atıyla çiğneyerek geçer. Pencap düşer, Eşber zincire vurulur. Eşber'in kahramanlığına hayran kalan İskender onu serbest bırakır ve kılıcını geri verir. Kılıcını alan Eşber aldığı gibi kılıcı son hızla kalbine saplar. Büyük bir şaşkınlıkla yerde kanlar içinde yatan Eşber'e gözünü diken İskender, hocası Aristo'ya şok içerisinde sorar. Burada olan şeyin anlamı neydi? Aristo'nun cevabı zafer yahut hiç.